İlimiz hangisidir? A. Sinop, B. Edirne, C. Zonguldak.
Sinop.
Sinop mu diyorsun?
Evet.
Doğru cevap. Sorumuzun cevabı Sinop'tu. Bir de bir yaptım. Bravo, tebrik ederim. İkinci sorumuz, hangisi Microsoft'un programı değildir? A. PowerPoint, B. Play Store, C. Excel.
Play Store.
Bravo. Bunu da bilmiş oldun. 2'de 2 yapmış oldun. 10 lira şu an bizden garantilemiş oldun. Üçüncü sorumuz. Dönel kavşak olarak geçen, genelde çember şeklindeki olan kavşak türünün halk arasında adı nedir? A. Göz, B. Kol, C. Göbek.
Göbek.
Bravo. Bunu da bilmiş oldun. 3'te 3 yaptın. Çok iyi gidiyoruz. Dördüncü sorumuz. Atatürk'ün en bilinen manevi kızın ismi nedir? Bir daha soruyorum. Atatürk'ün en bilinen manevi kızın ismi nedir? A. Halide, B. Sabiha, C. Ülkü.
Sabiha ile Ülkü arasında kaldım.
Öyle mi? Problem yok, zamanımız var.
Pardon. Sabiha diyorum.
Sabiha mı diyorsun?
Son kararım.
Yanlış cevap kardeşim. Atatürk'ün manevi olarak bilinen kızın ismi Ülkü'ydü.
Ülkü müydü?
Ülkü, evet. Olsun, problem yok, öğrenmiş oldun. Beşinci sorumuz. 200 TL'nin arkasında kimin resmi yer almaktadır? A. Fatma Aliye, B. Yunus Emre, C. Aziz Sancar.
Yunus Emre.
B. Yunus Emre mi diyorsun?
Evet.
Bravo kardeşim, bunu da bilmiş oldun. 5'te 4 yaptın. 20 lira bizden toplam para kazanmış oldun. Ben şöyle paranı da vereyim. Şöyle kardeşimize 20 lira takdim ediyorum. Kardeşim rica ederim.
Teşekkür ediyorum.
Bu videoyu yayınlamamızda herhangi bir problem var mı?
Hayır, yok.
Tamam, bizden toplam 20 lira para kazanmış oldun. Kameraya da el sallayabilir misin? Eyvallah. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Kendine iyi bak. Sağ ol.
Sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkür.